Merhaba, şalvar kesimi yapıyorum. Büyükler için, yetişkinler için şalvar olacak. Kumaşımı dörde katladım. Kumaşımın eni yüz kırk santim, boyu da yüz on santim. Bu şekilde katladıktan sonra pratik kesim yapıyorum. Paçasının olacağı kısmı ayarlıyorum. Bu kısma yirmi santim işaret alıyorum. Aldığım yirmi santimlik işaretten elimi buraya koyarak böyle bir üçgen oluşturuyorum. Daha sonra bu üçgenin diğer köşesine işaret alıyorum. Bu iki işareti biraz oval bir şekilde birbirine birleştiriyorum. Aldığım işaretten kesiyorum. Bu kısım paçası, diğer tarafı da orta kısmı, A kısmı oluyor. Arasında katlı olan kumaşı kesiyorum. Kestiğim iki parçayı bu şekilde ayırıyorum. Kestiğim parçayı ayırıp ikiye katladıktan sonra bu şekilde bir görüntü elde ediyorum. Şimdi bu parçaların ara kısmına iki tane kumaş hazırladım. Kumaşın boyu doksan dört, eni kırk yedi santim. Bunlar da kestiğim kumaşların uç kısmına dikiliyor. Bu şekilde yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve dikiyorum. Diktikten sonra diğer parçanın da uç kısmına yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştiriyorum ve dikiyorum. Aynı işlemi diğer parçayla da kumaşın arka kısmına, yani önüne ve arkasına bu kesip hazırladığım kumaşları ekliyorum. Ara kısmına dikmek istediğim dikdörtgen parçayı diktim. Bu şekilde ters yüzünden gösteriyorum daha iyi anlaşılsın diye. Biraz büyük bir parça olduğu için sığdırmakta zorlanıyorum. Bu şekilde düzeltiyorum.
Dikişler birbirinin üzerine denk gelecek şekilde yerleştiriyorum ve alt kısmı dikiyorum. Alt kısmını diktim. Paça kısımlarını overlock ile temizledikten sonra katlayıp düz bir şekilde diktim. Belini de aynı şekilde overlock dikişiyle temizledim. iki buçuk santim gibi katladım. Lastik takmak için bir açıklık bıraktım ve bu şekilde tamamladım. Çeviriyorum. Kısmında bıraktığım açıklıktan lastiği takıyorum. Lastiğini taktım ve şalvar dikimini tamamladım.